Evet, biz enseden direkt kökleri alıyoruz. Puya yöntemiyle alıyoruz. Eğer profesyonel bir el tarafından bu alım işlemi yapılıyorsa iz kalmaz. Yani alan kişinin yıllardır bu işi yapıyor olması, elindeki pancı kontrol edebiliyor olması çok önemli. Çünkü elimizde mikromotor ucunda bir punch var ve belli bir devirde dönüyor. Dönen bir kesici aleti kontrol etmeyi bilmeyen acemi bir alımcı tarafından yapılıyorsa kesinlikle iz kalır. Burada da ekibin dediğim gibi profesyonelliği, sağlık personeli olup olmaması konusu devreye giriyor. Bu tamamen buna bağlı. Zaten profesyonel bir merkez size olmayacak şeylerin vaadini vermez. Örneğin ense bölgesi zayıftır hastanın. Ben sizin bütün açıklığınızı bu enseden alıp kapatırım diyemez. Bunu diyorsa zaten koşarak uzaklaşın. Bu iz olayı tamamen alımcıyla alakalı, alan personelin tecrübesiyle alakalı. Yani bunu ısrarla söylüyorum çünkü çok önemli bir konu. Bu iz ömür boyu da geçmiyor. Böyle bir kötü tarafı da var. Yani üst tarafı düzelteyim derken ense bölgesini bozmak insanların psikolojisini bozacak bir şey. Yani doğru ellerde yapıldığı takdirde iz kalmaz. Zaten 0.6-0.7 çalışıyoruz. İğne ucu gibi bir punchla çalışılıyor. Tek tek alınıyor. Homojen alınması yine çok çok önemli. Bir bölgeden full alıp diğer bölgeyi boş bırakmak tamamen iz bırakır ensede. Ve hastanın ömür boyu taşıyacağı bir iz haline gelir. Bu mesele gerçekten çok çok önemli. Çok dikkat etsinler lütfen. Gideceğiniz merkezi öncelikle iyi araştırın. Ekipleri nasıl, profesyonel mi? Kaç yıldır bu işi yapıyor? Sorularınıza tatmin edici cevaplar verebiliyorlar mı? Öncelikle bunları bir tespit edin. Ondan sonra doğru karar vereceksinizdir zaten.